TeknoMap'ten herkese merhaba. Bu videomuzda Schneider'in aynı zamanda USB şarj özelliği de olan akım korumalı prizinin kutu açılımını ve ön incelemesini yapıyoruz. Malzeme kalitesi oldukça yüksek. Bunu elinize aldığınız zaman hissediyorsunuz. Bu siyah rengi, siyah ve gri renkten oluşan seçenek. Bunda aynı zamanda beyaz seçeneği de bulunuyor. Üst kısımda 2 adet USB girişi bulunuyor. Buradan uyumlu cihazlarımızı şarj edebiliyoruz. Hemen ön tarafta bir led bulunuyor. Bu led korumanın aktif olup olmadığını gösteriyor. Biraz sonra bunu da test etmeye çalışacağız. Akım koruma prizler gerçekten çok önemli. Özellikle elektrik kesintilerinde, ani elektrik gidip gelmelerinde elektronik cihazlarımızı korumamız için oldukça önemli cihazlar ve bu cihazları kullanırken gerçekten kaliteli cihazlar kullanmamız gerekiyor. Bu anlamda da Schneider, yani doğru telaffuz edebildim bilmiyorum ama Schneider üst seviye akım korumalı prizler üreten bir firma. Bu ürünü de gerçekten üst segment ürünlerinden bir tanesi. Piyasada 100 TL'ye rahatlıkla bulunabiliyor. Fiyatının hakkını verdiğini söyleyebilirim. Bu elimizdeki beyaz olan bir eski model, bir önceki model. Bunu yaklaşık bir sene önce almıştık. Bu modele nazaran daha küçük boyutta diyebilirim. Daha portatif, daha az yer kaplayan bir şekle dönüşmüş. Hem USB özelliği olup hem de boyutunun böyle ufaltılması tabii ki daha iyi bir seçenek diyebilirim. Şimdi elektriğe takarak bir hızlıca test etmeye çalışalım. Buradaki yeşil ışık korumanın aktif olup olmadığını gösteriyor. Çocukların ellerini sokmamaları için içeride iç kısmında çocuk koruma özelliği bulunuyor. Yine de çocukların bu cihazlardan uzak durması gerekiyor elbette. Cihazın 45 desibele kadar filtreleme özelliği bulunuyor. Bunun dışında 700 jüllük bir enerji koruma özelliği bulunuyor. Özellikle akıllı televizyonların ya da bilgisayarların bu cihazlarla, yani bu tür kaliteli cihazlarla korunmasını öneriyoruz. Çünkü ani elektrik kesintileri ve dalgalanmalar elektronik cihazlarımıza ve özellikle televizyonlara, bilgisayarlara, yine buzdolabı, çamaşır makinesi gibi cihazlara ciddi zararlar verebiliyor. Kartların yanmasına neden olabiliyor. Bu yüzden mümkün mertebe cihazlarımızı böyle akım koruma cihazlarla korumamız gerekiyor. Şimdi hemen şarj özelliğine bakalım. Şarj için aşağıdaki slotlarından şarj kablomuzu takıyoruz. Aynı anda iki cihazı da şarj edebiliyor. Şimdi bir tane cihazımızı test edelim.
Şu anda şarj etmeye başladı. Normal modda şarj ediyor. Yani hızlı şarj etme özelliği bulunmuyor. Normal standart şarj moduyla bu şekilde cihazlarımızı şarj edebiliyoruz. Aynı anda iki cihazı da dediğim gibi şarj edebiliyor. Fakat hızlı şarj cihazlarımızdaki performansı bu cihazdan beklememiz doğru değil. Normal bir sürede telefonlarımızı bu şekilde şarj edebiliyor. Sormak istediğiniz sorular veyahut da yorumlarınız olursa lütfen aşağıda belirtin. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.